Poyraz ve Elif'in en sevdiği abur cuburları aldım. Elsalı ve örümcek adamlı yoğurt ve boncuklu yoğurt. Hem de çilekli. Şimdi bunları saklayacağım ve... Ay! Poyraz ne yapıyorsun ya? Nasıl geldin hemen? Poyraz eyvah, Poyraz Elsalı'yı kaçırdı ya. Neyse Elif bari bunları görmesin. Elif bunu asla yemez. Bunları şöyle masada bırakayım da markete gideyim, Elif'e bunlardan başka bir tane alıp geleyim bari. Hadi bakalım şimdi markete gidelim. Markette hiç Elsalı yoğurt kalmamış, tüh ya. Ben de Poyraz, Elif ve Esra'ya bunları aldım. Eti gong ve şöyle çok güzel yeni çıkan bir kurabiye buldum. Şimdi bunları da yoğurdun yanına koyayım ve kızları buraya çağırayım. Ee, yoğurtlar nerede ki? Aa, aa, yoğurtlar nerede? Kesin Elif'le Esra aldı yoğurtları ya, bak şimdi. Sürprizi bozdular, gördün mü? Elif, Esra. Ay ne oluyor burada? Kızlar, ay bu ne? Elif ya, ödümü kopardınız ya. Ya açın şu ışıkları, siz ne yapıyorsunuz ya? Ödümü kopardınız. Bir şey soracağım size. El, Poyraz nerede?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsunuz?
Burada değil.
Ya ben markete gittim geldim, nasıl bilmiyorsunuz? Ben markete gittim Elsalı yoğurt almaya, Poyraz senin hakkını aldı diye. Kızım yoğurtlar da ortada yok. Bir gelin bakayım. Ne Poyraz var evde ne yoğurtlar var. Bunlar nereye gitti ki? Baksanıza eti gong aldım. Bir de şöyle bir tane kurabiye çıkmış, onu aldım ya.
Anne balkonda biri var galiba. Balkondan sesler geliyor.
Nereden? Buradan mı? Ne diyorsun ya? Kim olabilir ki orada? Ay bu kapı niye açık? Poyraz mı düştü? Poyraz ne yapıyorsun orada? Hii, bu ne böyle? Hulk adam gelmiş Elif balkona. Yoğurtları da eline almış. İnanmıyorum. Ne yapıyor bu balkonda ya? Üstüne kapıyı kilitleyelim hemen.
Ne? Hulk adam mı? Kaç!
Evet Hulk adam geldi. Poyraz koş. Koş koş koş. Balkonda. Çocuklar kapıyı açın kızlar. Kızlar biz de gelelim. Kızlar ne yapıyorsunuz ya? Bizi dışarıda bıraktınız ya. Geçin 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 geçin.
Adam oldu.
Bir dakika dur.
Ben de alayım.
Bir dakika dur. Bir dakika şurayı bir kilitleyeyim önce. Beni dinleyin şimdi bir dakika. Ben şimdi markete gittiğimde bu evde neler oldu? Çabuk bana anlatın. Hulk adam eve nasıl girdi?
Hiçbir şey olmadı.
Nasıl olmadı ya? Ben içeri girdiğimde birinizin yüzünde Hulk maskesi vardı. Elif.
Esra'nın vardı.
Esra'nın vardı. Niye taktınız?
Evet.
Siz ne yaptınız ya?
Anne biz sadece filmini izledik.
Biz sadece filmini izledik.
Filmini mi izlediniz?
Evet.
Eve mi çağırdınız yani?
Hayır.
Poyraz sen ne yapıyorsun? İnanmıyorum. Kurabiyelere bakın. Kızlar hepsini yatağa döktü.
Hulk adam arkanda.
Elif, Esra. Gelin buraya, gelin gelin. Kızlar gelin. Kızlar şekillere bakın. Çıkan şekillere bakar mısınız? Poyraz yapma.
Ne yapıyorsun oğlum? Elif, Elif bir dakika, şu an şakanın sırası değil. Gerçekten Hulk adam balkonda diyorum.
Bir şey olmaz.
Yoğurtları almış. Bir dakika bekleyin siz burada, ben gizlice bakıp geliyorum. Beni bekleyin burada. Sakın çıkmayın.
Yoğurtlarımızı ne yaptın?
Yoğurtları alıp geleceğim. Ben şimdi balkona doğru gidiyorum. Bakalım balkonda mı hala? Eyvah. Gitti mi acaba? Çıktı mı ya? Bir bakalım şöyle. Burada olması lazım. Bir kapıyı açayım da. Eyvah, korkuyorum da açmaya ya. Yeşil bir suratlı dev gibi Hulk adam. Nerede? Ee? Kesin şurada saklanıyor. Burada da yok. Aa, nereye gitti ki bu Hulk adam? Aşağıya bakalım. Yo, sitede de görünmüyor ki. Ay bu Hulk adam nereye gitti acaba? Işınlandı mı acaba? Ne yaptı ya? Çocukların çilekli yoğurdunu da aldı. Of ya, şansa bakar mısın ya? Tüh. Neyse ben şöyle geleyim bakalım, buralarda bir arayayım bakalım. Ay Hulk adam orada. Burada oturuyormuş ya. Ya sen ne yapıyorsun burada Hulk adam, eyvah. Lütfen Poyraz Elif'in yoğurdunu verir misin bana? Verir misin onları? Ne istiyorsun? Seni onlar mı çağırdı? Onlar mı çağırdı seni? Doğruyu söyle. İşte Elif'le Esra, yaktım çıranızı bak. Görüyor musun, itiraf etti Hulk adam. Yeşil metre sakızı var elinde ya. Yeşil metre sakızından istiyor galiba. Bizde yok ki ondan. Tamam sen bana ver, aynısını getireceğim sana bulup da, tamam mı? Bunlardan galiba bir sürü istiyor. Kendi renginde olan abur cuburları. Bak şimdi Hulk adam, bir anlaşma yapalım seninle. Bizim Yalova'daki villamızda biliyor musun bunlardan bir sürü var. Sen oraya gel, tamam mı? O tarafa gel sen, tamam mı bak. Ya lütfen ya, o tarafa gel, ver şu yoğurtları hadi. Hadi seni bak göndermem gerekiyor, ver şunu. Çabuk verir misin? İnanmıyorum. Hulk adam ışınlandı galiba. Metre sakızı da elimde kaldı ya. Ne yapacağım şimdi, bunun aynısını nereden bulacağım ki ben? Her şey yeşil istiyor galiba kendi renginde. Kızlara bunu söylemem gerekiyor. Elif, Esra, Elif, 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 kızlar inanamayacaksınız ama Hulk adam ışınlandı biliyor musunuz?
Ne?
Işınlandı gerçekten.
Nereye?
Nereye ışınlandığını ben de bilmiyorum. Yani bu evde olmadığına eminim. Gerçekten ama bak giderken bana ne verdi? Bakın Elif, yeşil olan abur cuburları istiyor Elif.
Anne şunları almam lazım.
Bir dinle beni, ben ne yaptım peki? Ne yaptım biliyor musun? Hulk adamı bizim Yalova'daki villaya davet ettim.
Ne?
Evet, oraya gelmesini söyledim.
Ne yaptın?
Kızım, kızım gitmiyordu, ne yapayım? Ben de öyle bir şey yaptım.
Şekerler orada.
Hepsini götürdü. Bütün yeşil şekerlerimiz orada. Poyraz nereye gidiyorsun? Poyraz ne oluyor ya? Orada biri mi var? Poyraz. Ay orada bir el var. Ay orada bir el vardı. Balkonda bir el var. Hulk adamın eline benziyor.
Ne? Demek ki gitmemiş.
Ay sakin ol.
Anne, çilekli yoğurtları görüyorum.
Şaka yapıyorsun. Bakayım. Bu Hulk adamın eli. Yoğurtlar hala elinde. Çocuklar buraya balkona ışınlanmış. Elif buraya gel.
Anne, Hulk adammış gerçekten.
Hulk adam mı? Geç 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 geç. Girin girin girin. Koş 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 koş. Salona gidiyoruz. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk bak, az önce oradaydı. Oradan ışınlandı. Siz beni burada bekleyin, tamam mı? Çocuklar burada bekleyin. Poyraz buraya gel. Eyvah, Hulk adamla baş başa kaldı Poyraz. Poyraz buraya gel. Ne yapıyorlar ya? Kapı da açık. Poyraz gel. Gel buraya Poyraz. Poyraz almam lazım. İşte geliyor. Çocuklar geliyor. Gel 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 açalım. Gel açalım, yiyelim bunu. Kızlar gelin açın bunu. Gel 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 açın bakalım. Poyraz'ın en sevdiği yoğurt işte, yoğurdu kurtardım Elif.
Gel gel gel, boncuklarını da dökelim Elif, hadi aç bakalım anneciğim. Aç, açamıyor musun? Açılmıyor mu?
Açılıyor açılıyor.
Hadi bakalım aç şunu. Getir bakalım.
Aa,
Getir, dur, boncuklarını da Esra açsın. Esra gel bakalım şöyle. Sen de boncuklarını aç bakalım, yere dökülmesin, tamam mı? Elif getir yoğurdu şöyle otur. Heh, koy bakalım şuraya yoğurdu. Şimdi boncuklarını da dökelim. Bir şey diyeceğim. Ya Hulk adam buna sihir yaptıysa ne yapacağız o zaman? Ya Poyraz da Hulk çocuğa dönüşürse Elif?
Yo neden
Bence
Dönüş, dönüşmez değil mi?
dönüşmez?
Hadi dur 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 dur.
Be.
Esra döksün boncukları. Poyraz tamam sen dök. Açıldı zaten. Poyraz döker misin boncukları? Ay Hulk adam da balkonda kaldı. Gel bir bakayım önce şunu da. İçinde gizemli bir şey yoksa Hulk adamın yanına gideceğim. Oo kızlar gördünüz mü?
<laughs> Kaşını da alayım.
Kaşığını da çıkar Elif. Ay renkli renkli bir yoğurt. Tamam al al al. Tamam, tek başına yemek istiyor. Al tek başına.
Anne kaşık verin ama biz de yiyeceğiz.
Tek başına. Bir dakika. Hulk adamın elinde daha bundan iki tane daha var. Plan yapıp onu almamız gerekiyor. Kızlar Poyraz bunu yesin. Biz sizinle plan yapacağız. Elif. Elif gel buraya gel. Gel buraya. Orada mı anneciğim?
Yok anne görünmüyor.
Görünmüyor mu? O zaman Poyraz'ın yanına geçin siz. Ben bakıp geliyorum. Hadi bakalım. Poyraz dökmesin onu. Nasıl da yiyor baksanıza. Aynısını getireceğim size. Hiç merak etmeyin, tamam mı? Şimdi bir plan yapmam lazım. Yoğurtları almam lazım ya Hulk adamdan. Ay balkondan da sesler geliyor ya. Gitmeye de cesaretim yok. Ama gitmek zorundayım. Kızların yoğurdunu almam lazım oradan. Bakalım Hulk adam burada. Ayakları görünüyor işte. Camdan ayakları görünüyor. Eyvah. Benim acaba sihirli sprey şekerim var mı burada? Şunu bayıltıp da bir alsam şu elinde işte. İşte yoğurdu elinde görüyorum. Eyvah. İnanmıyorum. Hulk adamın elinde yoğurtlar var. Onları nasıl alsam acaba ya? Onu önce bir bayıltmam gerekiyor Hulk adamı. Hemen bir plan kurmam lazım. Eyvah! Hulk adam peşimden geliyor. Esra, Elif. Esra, Elif gelin buraya. Gel gel gel. Çok güzel bir yöntem buldum. Hulk adamı buradan göndermek için. Hatırlıyor musunuz biz daha önce kimi göndermiştik buradan? Skibidi tuvaleti göndermiştik. Kimi çağırmıştık hatırlıyor musunuz?
Zombi. Zombi.
Zombiyi çağırıyoruz.
Hayır anne hareketini yapmıştık onu korkutmuştuk.
Hayır hayır hareketini değil. Zombiyi eve çağıracağız.
Getirelim mi?
Siz de hareketini yapacaksınız tabii ki. Ama önce zombinin gelmesi lazım.
Tamam.
Sihirli kelimeleri söylüyoruz. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Zombi, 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 zombi.
Zombi. Zombi. Zombi. Zombi. Zombi.
Kızlar bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin olun. Yavaşça arkanıza bakın kızlar. Yavaşça. Evet. Zombi geldi kızlar. Evet kızlar bir dakika. Orada bekleyin şimdi ben zombiyi balkona doğru götürüyorum.
Anne orada mı?
Evet evet burada balkona doğru götürüyorum onu. Bir dakika Elif geliyor. Elif işte önünüzde, Elif önünüzde görüyor musun? Geliyor geliyor geliyor. Şimdi Elif Hulk adamı korkutacak bu, tamam mı? Sakin olun bir dakika. İşte gidiyor. Hulk adamı korkutmaya gidiyor. Şimdi Hulk adam yoğurtları bırakıp topuklayacak bu evden.
Kızlar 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 ne olduğuna inanamayacaksınız. Zombiyi gören Hulk çığlık attı ve ışınlandı. Ama bir şey diyeceğim ama galiba yoğurtları da götürdü, emin değilim. Şimdi odayı arıyoruz. Bakalım yoğurtlar odada mı? Koşun bakalım Esra, Elif.
Anne!
Aa, yere düşürmüş giderken korkudan yere atmış, görüyor musunuz? Hadi götürün onları da siz yiyin bakalım kızlar. Gel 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 gel.
Bunu ortaklaşırız.
Yaşasın be, hem zombiden kurtulduk hem de Hulk'tan kurtulduk. Ay bu da buradaymış. Poyraz Elif'in babası da gelmiş ya. Kızlar bakın anneciğim, görüyor musunuz? Hadi hangisini yiyeceksiniz? Beraber seçin bakalım hangisini alacaksınız.
Hangisini yiyelim? Bunu mu yiyelim?
Poyraz burayı mahvetmiş ya. Şuraya bakar mısınız? Şimdi kardeş payı yapın bakalım. Hangisini istiyorsunuz? Bu ortak. Esra seç birini. Hangisi?
Tamam. Tamam.
Tamam Esra da fark etmiyor. İçi zaten aynı değil mi?
Evet.
Hiç fark etmiyor. Oturun bakalım şimdi. Hulk adam bizim ya yoğurtlarımızı çaldı ama biz onu nasıl da gönderdik evden kızlar, gördünüz mü?
Şimdi de yaptığımız için keyif yapacağız.
Ya.
Evet ama bir şey söyleyeceğim size, kötü bir haberim var. Elif, Hulk adam en kısa zamanda da villaya gelecekmiş, biliyor musun? Öyle dedi anneciğim giderken.
Gelemez. Anne villanın kapısı kilitli.
Kızım buraya da girdi, ışınlanabiliyor, bilmiyor musun? Hadi bakalım boncukları dökelim şimdi. Dök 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 bakalım. Hadi Esra'nın kaşığı var mı? Burada bir tane kaşık var. Bir tane de Esra'ya kaşık getirelim.
Hayır var var var.
Nerede? Hani? Ha, onu mu aldınız?
Hı, var Esra kaşığını ne yaptın?
Onu mu aldınız? Onun içinde de var bir tane beyaz. Onu sen kullan.
Yapma yapma.
Ya da onu Esra'ya ver şimdi, tamam mı?
Dur yapma yapma. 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 Yapma.
Heh, al bakalım şunu. Poyraz'ın haline bakar mısınız ya?
Hı,
Yapma.
Ben, ay ben bunu yedim.
Poyraz her yere yoğurt yaptı çocuklar. Gördünüz mü? Şuraya baksana ya. Ama sen yedin, o senin değil, tamam mı? Bunun içindeki boncuğu istiyor Elif, görüyor musun anneciğim ya? Onun içindeki boncuğu alıyor. Babası elini siliyor şimdi Poyraz'ın. Esra ile Elif de boncuklu yoğurdunu yiyecekler. Bakalım tadı nasılmış bunun Elif. Güzel mi? Bayağıdır yemiyoruz değil mi Elif? Bunun tadını unuttuk biz ya.
Evet.
Eskiden çok yiyorduk kızlar. Yazın gene alırız bunlardan, dondurma yaparız.
Dursana.
Ne dersiniz?
Dursana.
Hı hı.
Gel elini al.
Dondurması da çok güzel oluyor.
Al.
Ay Poyraz yine ağladı ya. Tüh.
Al bunu.
Masadan gittiği için. Masayı mahvetmiş, gördün mü? Tamam gel gel, ben sana buradan vereceğim. Gel bak, ablasının yoğurdunu yesin gel. Açalım mı bunu? Açalım mı sana? Yok istemiyor. İstemiyor kızlar, istemiyor. Ne istiyorsun, boncukluyu mu? Ama onu mahvettin. Annem ya. Sen bunu yemezsin. İçinde bir şey var mı? Oo varmış. Tamam tamam ağlama. Hadi ben sana yedireceğim. Gel. Gel. Hadi gel gidelim bakkala gel. Markete gidelim. Hadi Poyraz. Ya yine kendini yere attı ama ya. Görüyor musunuz? Elif hem hepsini yiyor hem de kendini yere atıyor. Hadi gel gidelim. Gel anneciğim gel. Gel lütfen gidelim. Hadi ağlama gel. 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 Bak daha güzel bir şey var dolapta. Gel gel gel. Bak. Dur bakalım. Dolapta karpuz var. Poyraz'a karpuz mu versem acaba ya? Hadi gel karpuz keselim. Karpuz yiyelim mi? Yok illa boncuklu yoğurdu istiyor. Elif çağırsanıza. O da gelsin.
Gel Poyraz gel.
Hadi gel Poyraz gel. Tamam gel sen de ye gel. Ay onu almasın eline. Gel ben sana vereceğim burada gel. Gel otur buraya. Yok. Poyraz çok inatçı Elif bugün baksana. Durmadan da ağlıyor ya.
Hadi gel oğlum. Hadi gel biz markete gidelim seninle gel. Deminden beri zil çalıyor ya. Kızlar niye kapıyı açmıyorsunuz?
Biz oyun evet. Anne sana şey
Tamam ya açarım baksana ya. Biri ısrarla zile basıyor. Poyraz dur bakalım anneciğim. Bir dakika oğlum ne yapıyorsun? O ne oğlum? Bu ne? Kim bıraktı ki bunu? Aa, e kimse de yok. Ne bunlar oğlum? Bir dakika bir dakika bir dakika. Poyraz bir dakika. Poyraz bu ne? İnanmıyorum. Gel buraya gel buraya gel buraya. Gir içeri gir gir gir. Gir içeri, bunları kim bıraktı ki? Poyraz bunlar ne böyle? Elif, Esra buraya gelin. Kızlar çabuk koş. Koş koş koş. Gelsenize çabuk. Ay oğlum ne yapıyorsun? Kapıda bir kutu var. Bir şeyler düştü, onları da alın. Gel buraya. Bir şeyler düştü kapıya, onları da alın gelin çabuk. Yürü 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 Poyraz yürü. Gel buraya, bunlar ne böyle ya? Bunları kim bıraktı ki acaba? Poyraz getir buraya. Getir buraya. Getir. Hii, Poyraz bunlar ne? Bir dakika ya, bunları kim bırakmış olabilir? Ay dev gibi bir tane yumurta. Aa, dökme dökme Poyraz, niye döküyorsun hemen? Kızlar ne vardı orada? Bunlar mı vardı? Esra getir bakayım. Bu ne ya? Aa, pamuk şeker, marshmallow.
Anne açmak istiyorum.
Dur açma bir dakika, kime ait olduğunu bilmiyoruz. Bir dakika. Zil çalıyor. Bekleyin bir dakika, dur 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 dur. Dur. Yavaşça açacağız. Bir dakika. Kızlar bu kim? Ne oluyor ya? Bir dakika dur. Şş, bir dakika.
Anne bu da kim? Ben korkmaya başladım.
Bir dakika dur. Az önce bir kutu bırakıldı. Şimdi tekrar zil çalıyor. Kapıda biri olabilir. Bir dakika. Kim var orada? Allah Allah. Bu defa da bir tane not var kızlar. Bir dakika. Bir dakika dur. Burada biri var galiba. Kızlar ayak sesleri geldi bana. Bir dakika. Ne yazıyor burada? İpucunu bul diyor. Bu kim ya? Bir tut bakayım şunu. Burada kim varmış? Önce ona bakayım ben, dur. Burada. <gasps> Bu ne böyle? Kızlar koş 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 koş. Gir içeri gir gir gir. Gir gir gir. Maskeli biri vardı kızlar. Maskeli biri vardı. Bu da ne böyle ya? Kapıları kilitleyelim önce.
Anne dur dur dur.
Neredesiniz?
Anne dur.
Dur dur dur.
Bu şeyin yazısına benziyor.
Çığlık vardı çığlık. Çığlık vardı. Gel buraya gel gel gel. Kapıda maskeli çığlık vardı. Kapıya not bırakmış, aşağıya kaçtı kızlar.
Ne?
İpucunu bul diyor. Bunların içinde birisinde ipucu var. İpucunu bulmamız lazım hemen. Bulun.
Hangisinde?
Hangisinde olduğunu bilmiyoruz. Görüyor musunuz bir şey böyle? Bir not bir şey olması gerekiyor, bir ipucu. Kızlar hangisinde olabilir bunda? Elif bunda olabilir. Bunu açıyoruz gel. Gel buraya. Bunu açmamız lazım hemen gel gel gel.
Ver makas makas.
Gel bakalım şunu açalım. Var. İpucu bunun içinde kesinlikle eminim değil mi?
Evet anne burada hiçbir yerde olmadığına rağmen bunu düşünmedim.
Siz ne dersiniz? Evet. O zaman ne yapıyoruz? Elif gelin buraya. Esra gelin gelin.
Anne bunun içinde de olabilir ama.
Bunu açıyoruz. Hayır onda görünmüyor. Gelin bakalım hemen şimdi bunu açıyoruz. Esra Elif başlayın açmaya. Birlikte açın bakalım şunu, acaba içinde ne var?
Aha.
Bizden ne istiyor olabilir Elif ya çığlık.
Ah.
Kızlar açın hadi açın. Açılıyor. Elif açılıyor, gel buraya gel. Gel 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 Esra aç. Aç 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 aç. Açın bakalım kızlar. Not mu?
Ne?
İşte ipucu, bir dakika dur. Gel. Gel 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 gel. Poyraz açsın. Halıya gidiyoruz. Gelin buraya gel gel şuraya gidelim gel.
Gel gel.
Eyvah ipucunda ne yazıyor acaba gel. Gel bakalım gelin buraya kızlar gel gel gel. Oturun. Kızlar ipucunu okuyorum, hazır mısınız? Ne yazıyor? Bir dakika.
Wow.
İksirleri balkondan at.
Ne?
Kızlar iksirleri balkondan at diyor. İnanmıyorum ya. Elif bizim iki tane iksirimiz var. Onları istiyor.
Anne ne yapacağız?
Balkondan aşağı at diyor. Aç bakalım. İçinden ne çıkacak bunun kızlar?
Şu açık diyor.
Açın bakalım. Yumurtayı açın önce. Açın bakalım. Aç aç aç. Acaba içinden neler çıkacak?
Bak şimdi.
Poyraz aç bakalım anneciğim.
Hop.
Esra, Elif yardım edin.
Hayır öyle değil mi?
Birbirinizi açın.
Bakın şimdi. Bir, iki.
Elif ne yapıyorsun? Hayır. Hayır Elif kırıyorsun. Yumurtayı kırdın. Ne yaptın? Eyvah. Ne çıktı içinden? Hazır mısınız?
Evet.
Aç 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 aç. Kızlar bunlar ne? Elif dur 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 dur.
Oyun hamuru.
Açın bakalım. Açın bakalım içindekileri çıkarın. Çıkarın bakalım neler çıkacak içinden. Şuraya bak.
Dökelim yere.
Dök yere dök dök dök. Dök bakalım içine neler koymuş Poyraz.
Biraz yere dök.
Vermiyor ki kimseye. Tek başına açıyor. Dur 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 bir dakika Elif yavaş.
Bir dakika.
Bak, bakın. İçinden neler çıktı.
Ay.
Oyuncak koymuş sizin için kızlar. Eyvah bir ses geldi aşağıdan.
Anne.
Bizi uyarıyor şu anda.
Evet, evet.
Cama taş atıyor. İksirleri getirin diye kalk kalk kalk.
Ne?
Aşağıya bakıyoruz kalk. Aşağıda olabilir çığlık. Aşağıda bekliyor galiba. Elif iksirleri getir anneciğim. Elif bir dakika gelin gelin gelin. Bir dakika. Aşağıdan sesler geliyor. Kralda galiba sesler aşağıdan geliyor. İşte orada. İşte arabanın arkasında saklanıyor. Eyvah çok sinirlendi. Parmak sallıyor bize. İçeri gidiyor. Eyvah çığlık içeri gitti kızlar. Eyvah binaya gitti. Elif Esra koş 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 koş.
Ne yapacağız?
İksirleri getir, o kapıya gelmeden biz iksirleri verelim, verelim ona. Çabuk çabuk. İşte zil çalıyor. Gel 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 gel. İşte burada.
Anne ne yapacağız?
E, burada galiba. Evet burada. Kapıyı aç diyor. Elif kapıyı aç diyor. Kapıyı açmayacağız sana ya. Neden açacağız ya? Elif baksana ya hareketlerine.
Anne dur.
Eyvah.
Ben de ona bir şey diyeceğim.
Hiçbir şey deme.
Anne kapıyı açtım.
Kim açtı?
Ben açtım yanlışlıkla.
Nasıl böyle bir şey yaparsın sana inanamıyorum. Bari buradan kilitleyelim. Gel bari iksirleri çıkaralım. Senin dolabındaydı en sonunda. Koş koş koş. Koş bulalım önce. Kapı kilitli merak etme Esra. Kapıyı kilitledim. Poyraz kapıyı açamaz. Orada değildi. Şurada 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 şurada. Bak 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 görüyor musun? Bunlar için gelmiş. Bunlar sihirli güç kızlar. Bunların biri yok ediyor. Biri de istediğin yere ışınlıyor seni biliyor musun?
Anne yok etme.
Onu mu yok etsek acaba? Tuzak mı kursak eve alıp da he? Ne dersiniz kızlar?
Bence anne vermeyeceğiz onu.
Alalım mı? Evet.
O bizim eve gelecek sinirlenip zaten.
O zaman öyle yapalım. Hadi gelin. Gelin o zaman gelin gelin. Geliyor galiba. Kızlar yukarı çıkıyor. Asansörün sesi geliyor bana zaten kızlar. Bunlar almaya geldi ya of ya. Bir dakika dur. Yavaşça bakayım. Ses yapmayın bir dakika. Bir dakika. Geldi mi acaba? Kaç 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 kaç.
Saklan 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 geliyor. Saklan saklan. Geliyor. Geliyor.
Geliyor.
Şimdi bunları yiyecek şaşkın ya, bunları yiyecek. Hangisini verelim? Hangisiydi Elif yok eden?
Yok edeni bence.
Bayıltan bayıltan da vardı. Hangisiydi? Bir tanesi bayıltıyordu bunların Elif.
Bayıldım. Ee, bu, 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 bu bayıldı.
Hem yok edip hem bayıltıyordu. Bu muydu? Önce bayıltacağız Elif. Geliyor geliyor bir dakika. Eğilelim bir dakika, ne yapıyor orada? Ne yapıyor?
Galiba iksirleri var.
Bizi gözetliyor. Bizi, bizi gözetliyor.
Anne.
Poyraz git ver bunu. Poyraz git ver.
Poyraz git bana çığlığa ver.
Git sen ver. Poyraz da saklanıyor. Sizin yanınıza geldi gördün mü? O da saklanıyor. Poyraz koş. Ver de gel, çığlığa ver gel. Hiç korkmuyor. Baksanıza hiç korkmuyor.
Hiç korkmuyor ya.
Gördünüz mü? Gitti yanına hemen. Ne kadar cesaretli değil mi? Gel buraya. Verdin mi? Verdin mi? Gel saklan. Saklan sen de saklan. Saklan, gördün mü? Bak o da diğerini istiyor. Bakalım ne yapıyor kızlar. Gelin. Gelin kızlar. Gel gel gel. Acaba ne yapıyor orada bakalım dur. Eyvah burada galiba. Perdenin arkasında şeker açıyor. Tipine bakın. Perdenin arkasına gizlenmiş. Şekeri açıyor baksana. Tadına bakacak şaşkın, bir türlü de açamadı. Şunun tipine bak ya. Kızlar şuna baksanıza kostümüne. Görüyor musun? Ay çok sinirlendi bu ya. Kıracak. A- açtı. Kapağı da buraya fırlattı. Elif gördün mü?
Oha.
Ne kadar gel buraya gel, seni görmesin. Gel buraya. Geç buraya geç. Elif yiyor. Elif baksana. Elif başı dönüyor. Tipe bak. Gidiyor. Gidiyor. Elif bayıldı. Bayıldı. Koş koş koş. Koş. Bayıldı. Ay tipine bak, şimdi yok edeceğiz. Yok eden nerede? Yok eden sprey. Diğer sprey.
Şurada şurada.
O değil Elif, o değil.
Anne ikisi de.
İkisi de buradaydı. Ver, kırmızıyı açıyoruz şimdi. Kırmızıyı ver. Şimdi kırmızıyı açıyoruz. Açık zaten şimdi. Hadi bakalım, hazır mısınız? Yok etmeye şunu.
Ben ben çıkacağım anne.
Bir, iki, bir, iki, üç.
Çıkacağım.
Hadi bakalım. Bir, iki. Şimdi. Gitti. Kızlar gördünüz mü? Elif ver onu ver.
Aa kırdım.
Ver Poyraz'ı ver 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 ver. Anneciğim kurtulduk galiba. Balkondan bakalım mı kızlar? Gelin bakalım. Git. Acaba nerede? Nereye ışınlandı bakalım. Belki de gidiyordur ha. Ne dersiniz kızlar?
Bence de.
Gelin bakalım şöyle bir aşağıya bakalım. Ay, havada buz gibi. Kızlar gördünüz mü? Çığlık ne oldu çığlığa birdenbire böyle?
Sokağın ortasındaki.
Dans ediyor kızlar. Bu ne böyle? Bu ne, neyin etkisine girdi böyle kızlar? Görüyor musunuz? Hareketlerine bak Elif.
Anne.
Ne yapıyor bu, çok komik. Elif bu ne böyle? Elif bu çok komik. Elif dans ediyor.
Anne ne yapıyor bu ya?
Bir de Elif dev gibi bir şey oldu. Poyraz gördün mü? Gidiyor gidiyor galiba.
Ne?
Elif gidiyor bak.
Anne geliyor.
Gidiyor kızlar. Gördünüz mü tipini nasıl dans ediyordu?
Evet, evet.
Hadi Poyraz'ı da alın içeri gidelim.
Poyraz hadi gel, gel.
Koş koş koş.
Hadi.
Çığlığa bağırıyor oğlum, gitti gitti, görmedin mi? Gitti oğlum. Elif Esra siz gidin, o da gelecek zaten arkanızdan. Hadi bakalım. Kızlar gelin bakalım, gel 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 salona gidelim. Oh be kurtulduk, abur cuburlar da bize kaldı ya. Ay bu ne?
Elif gördün mü sen de? Elif giderken bize ne yaptı bu ya zombi?
Hediye bırakmış.
Zombi hediye bıraktı galiba. Giderken maskesini, yedek maskesini çıkarıp bize bırakmış. Bu ne demek oluyor biliyor musun?
Yine başka bir gün.
Benden kurtulduğunuzu sanmayın. Yine geleceğim demek.
Evet.
Ya of ya. Neyse bugünü kurtulduk. Hadi gelin bakalım neler getirmiş bize.
Tamam bugün de
Onu bile göremedik zaten ya. Gelin bakalım masadaydı değil mi? Poyraz yemediyse tabii ki. Gelin gelin.
getirmiş böyle.
Böyle. Gördünüz mü? Kızlar bir sürü şeker getirmiş.
Anne bunu açalım mı?
Ay çok güzel. Onu mu açalım?
Pamuk şeker.
Hadi bir tanesini açıp da yiyelim bari kızlar. Bize kaldı hepsi, baksanıza ya.
Neyse de açalım. Şunu açayım mı?
Poyraz'a bak ya nasıl oturmuş başına şekerleri. Kızlar sihirli toz. Bu çok güzel ekşili bir toz biliyor musunuz? Topi topu batırıyorsun bunun içerisine. Şuna bak, butonlu. Bu da butonu var bunun da Elif.
Anne bak.
Bu da değişik bir şey ya. Ne oldu?
Şurada şey var.
Getir hadi onları da getir, hepsine bakalım.